Bir de istedim şansıma iki tane affedersin, birisi köpek seviyor, birisi kedi seviyor. Bırakın beni sevin ya, onlarla ne işiniz var?
Recep amca kaç yaşındaydın sen?
Efendim ben mi?
Ha.
Geceleri saymazsın kırk yaşındayım.
kırk. Efendim geceleri saymadan Recep amca kırk yaşında.
İşte o kadar, ne yapacağım?
Nerelisin Recep?
Gönlüm kırk.
Gönlün kırk.
He.
Recep amca kaç evlilik yaptın?
Ya beş tane yaptım.
Şş, doğru söylüyorsun değil mi?
Anladın mı? Yalan söyleyenin gözü çıksın.
Burada nerede oturuyorsun?
Burada Yakacık'ta oturuyorum.
Yakacık'ta oturuyor.
Evet.
Nerede oturuyorsun Yakacık'ta?
Ee, şeyde Kurfal Mahallesi'nde.
Daire mi şey mi, müstakil mi?
Daire yok, daire. Üçüncü katta.
Dairelerden de bıktım.
Ay sen de.
Daire de bina, bina, bina benim.
Sen de şeyini, bulduğun şeyini arıyorsun canım.
Ee.
Allah Allah.
Ya ben şimdi benim e, peşime geldi.
Evet.
Evet. Yalnız e,